Peynir abim Çandır'dan Ramazan Bünyamin abi peynir getirmiş. Burası güzelmiş ya abla. Kereviz senin mi?
Kestane de güzel. Hep benim oradan bu yana.
He, tamam. Kestane.
Bak benim gücüm yetmiyorsa ben yine
Yine yapacağım da. Tamam. Çilek 150 lira.
Evet.
Murat, marulun ucuz, çileğin bağlı gibi mi geliyor?
Çilek 150 lira, çok uygun bile.
<laughs> Öyle mi?
Yok başında 160, 180, 200 lira.
Tamam.
De çek bir yengeyi de.
<laughs> Yenge.
Ben her zaman şey yapıyorum bizden. Ablayı bekliyorum da.
Tamam. Kestanenin bolluğu emredeyiz ya maşallah. Hepsini yığmışsın. Evet.
Maşallah. Şu 250 çok beğendim.
Biz de sizi seviyoruz. Demirci Belediyesi temizlik işleri değil mi? Tamam. Faruk abi biz kestane görmedik ya. Ama kestane verecektin ya.
Çanakçıya kapıya gelmeyin ya.
Çanakçı gelirsen var mı? Tamam.
Var kapıya bol kabağı.
Size getiriyor mu kestane?
Tabii abi, bol kabağı veriyorsun.
Balkabağı mı? Bana kestane lazım.
Küçük kabaktan olur.
Tamam. Tamam.
Açıvereyim şey.
Bir dakika abla, bunu çekeceğim ben. Bir dakika şunu çek vereyim.
O zaman üstüne açıvereyim. İçinde.
Aç aç. Aç.
Allah sabırlık.
Amin sana, çok sağ ol. Dostum sağ ol. Dostum sağ olsun. Ha, o zaman mı adı? Ha. Ey. İyi sağ ol, sen nasılsın?
Bunlar ıspanaklı mercimek mi satıyor?
He. Paran var mı?
Kaç para bu?
45 lira.
Oo, 45.